Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zaferlere giden yolda yaşanan zorlukların Heydar Aliyev'in bıraktığı silinmez mirası nasıl şekillendirdiğini anlatacağız. bin dokuz yüz yirmi üç doğumlu Heydar Aliyev, mütevazı bir aileden gelip Azerbaycan tarihinin kilit isimlerinden biri haline geldi. Kariyerine devlet güvenlik servislerinde başlayan Aliyev, keskin zekası ve özverisiyle hızla dikkatleri üzerine çekerek iktidarın en üst kademelerine yükseldi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Azerbaycan S S S C'nin başına geçen Aliyev, ülke için dönüştürücü bir yolculuğa çıktı. Politikalarıyla Azerbaycan ekonomisini modernize etti ve yaşam standartlarını önemli ölçüde iyileştirdi. Ancak Sovyetler Birliği'nin çöküşü liderliğini hiç olmadığı kadar zorladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında siyasi istikrarsızlık ortamında iktidara dönen Aliyev, ikinci başkanlık döneminde bir ulusu yeniden inşa etmeye odaklandı. Stratejik diplomasi ve reformlarla